Arkadaşımızın tamir ve yazılım için bana gönderdiği cihazın kutusundan adaptör kablosu çıktı. 5 volt 3000 mAh. Amper olarak güçlü, voltaj olarak diğer TV box'larla aynı. Şöyle arkasını falan da göstereyim. Bu cihaza ait harici Wi-Fi anteni var. Buradan çıkan HDMI kablosu var ve Minix Neo'nun kendi cihazı. Bu Android TV Box daha önceki bir videomda da söylemiştim. Çok kaliteli bir marka. Cihazları kaliteli, güçlü. Bu Wi-Fi anteninin takıldığı yer var. Hemen onu takalım. Şimdi benimle diyalog kuran, tamir ve kurulum için cihazını bana gönderen arkadaşım dedi ki cihaz çalışıyor. Orada herhangi bir sorun yok ama yazılımı Android 4.1.1 olması lazım. Çok eski bir yazılım var dedi. İşte Google ürünlerini Play Store, YouTube, Netflix onları açamıyorum dedi. Muhtemelen yazılım güncellenmesi gerekiyor. Açılmayan uygulamaların, programların açılabilir hale getirilmesi gerekiyor dedi. Bir de kutuyu eline aldığında, salladığında, ben şimdi paketi sizin önünüze açtım. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir ses geldiğini, içinde metal işte belki anakartında sağa sola oynadığını duyabiliyorum. Çarpıyor sağa sola. Bu hiç iyi bir şey değil. Çok tehlikeli. Bu şekilde çalışıyormuş ama bu cihazın iyi bir marka olmasından kaynaklı olabilir. Ben içerisini açacağım. Hiç tamirata başlamadan önce o içerisinde oynayan parçaları sabitleyeceğim ki çünkü şase yapabilir arkadaşlar. Cihazın kendi içerisindeki başka şeylerin de dirençlerin, diyotların da yanmasını sağlayabilir. Bu şekilde kullanmak hiç mantıklı değil. Tabii evde sabit dururken sorun olmamış olabilir ama şimdi kargodan da geldi, yoldan geldi, geri gidecek. Orada sorunlar yaşanabilir tekrar bağlandığında. Önce onu halledeceğim. Şunu diyordum, çok kaliteli bir firmanın iyi bir ürünü ama eski bir cihaz. Yazılımından da anladınız zaten, Android 4.1 mi kaldı? Ama şimdiki cihazların ucuz ucuz cihazlar var ya bilinen, bunun eline su dökemez. Onu da söyleyeyim. Kutudan kumanda çıkmadı. Arkadaşım göndermemiş kumandayı. Kumandasını da gördünüz ama burada bakın açma kapama düğmesi var. Kulaklık çıkışı var. Mikrofon girişi var. Diğer cihazlarda olmayan USB girişi var. SD kart, hafıza kart giriş noktası var. OTG, micro USB'den OTG Giriş noktası var. Yan tarafa döndürdüğümüzde adaptör girişi, adaptör giriş noktası, kablolu internet, USB, USB yine diğer tarafta da vardı. 3 adet etti. 5+1, 7+1 ses sistemleri için optik dijital SD PIF çıkış bu ve HDMI çıkış noktası ve reset butonu dışarıda verilmiş bu cihazda. Altına dönelim bakalım. Minix firması. Burada bakın sertifikalar var. Avrupa standartları, RoHS, C, FC hepsi var. Neo X8H modelimiz bu. Bunun X9 modeli de var. Daha yeni nesil olan. Bu önceki versiyonu olan. Ama ben bu cihazı daha önce bir kere tamir etmiştim, yüklemiştim ve beğendiğim cihazlar içerisindeydi. Bunu satın almak istediğinizde bu cihaz çok pahalı arkadaşlar. Bunun sıfırı da var şu an satışta. Dediğim gibi Beelink firmasıyla Minix firması bu Android TV Box'ların icat eden firmalarından sayılır. Bunun cihazları satın alırken çok pahalı. Bu yüzden bilinmiyor. Piyasada yok. Yani satıcılar bu cihazlardan alıp da satmak istemiyorlar. Çünkü atıyorum bunun fiyatı 1800-2000 lira bandındaydı sanırım. İşte 1500 lira ve üzeri satın aldığı bir cihazı ve garanti ve servis hizmetiyle birlikte ne kadar fiyata satabilir? O yüzden pek satışta görünen cihazlardan değil, Amerika'dan veya Çin'den, Amazon'dan satın alınabiliyor. Meraklıları içerisinde varsa eğer videonun altına açıklamalar kısmında satın alma ve inceleme linklerini de verebilirim arkadaşlar. Şimdi ben videoyu burada pause edip hemen içini açacağım. Sabitlemeleri yapacağım. Önce cihazı kurtaracağım. Ondan sonra yazılım atıp yazılımı yükselteceğim. Ondan sonra da eğer full kurulum talep etmişse gönderen arkadaş full kurulum yapacağım. Her şeyi yükleyip hazır bir şekilde sahibine geri göndereceğim arkadaşlar. Minix Neo'yu televizyonuma bağladım. Android 4.4.2 olduğu için versiyonu ekranda görüyorsunuz. Buradan geri çıkalım. 4.4.2 ana ekran, arayüz burası, launcher'ı. Normalde bu ekranı görünce tabletlere aklınıza gelmiş olabilir. Eski tabletlerde 4.4.2 olanlarda bu şekildeydi. Alttaki status barı görüyorsunuz. 4.4.2'ye ait. Uygulamalar kısmına bakalım Ömerciğim. Cihazın içindeki olanlar bunlar. Yukarıdan aşağı şöyle bakabilirsiniz sırayla. Diğer cihazlardan farklı olarak power düğmesi var. Farklı, biraz kodisi farklı. Onu söylemeye gerek yok. Google haritalar konmuş. Bizim için gerekli olmayan Netflix'i orada görüyoruz. Şimdi arkadaşlar 4.4.2'de ben kurulum yapmak istemiyorum. Ben bu cihazı full kurulum yapacağım ama bu şekilde olmaz. Bunun yazılımını yükseltmem lazım. Gösterdim size. Şimdi birçok şeyi çalışmayacaktır. O yüzden yeni yazılıma geçmek zorundayız.
Arkadaşlar hızlı videoda cihazı açtım. İçinde takır tukur eden şey anakart değilmiş. Anakartın üzerindeki işlemci soğutucusu bu. Soğutucuya yardımcı olmak için alüminyum ya da demir mi bu? Alüminyum değil. İşte demir materyal parçadan soğutmasına yardımcı olacak demir parça var. O yerinden kurtulmuş. Şöyle iki taraflı bantla yapıştırılmış buraya. Bu özelliği kaybolmuş. Daha önce cihaz açılmış da olabilir, açılmamış da olabilir. Onu tam bilmiyorum. Ben şimdi açtığımda bu demir parçanın içinde böyle gezdiğini gördüm. Bakın burada anakart devreye herhangi bir yerine temas et. Normalde şurada durması lazım bunun. Bunun üzerinde bu işlemcinin soğutucusuna metalle destek vererek soğutma işlemini hızlandırıp güçlendirmesi, yani daha iyi bir soğutma sağlaması gerekiyor bunun. Tabii bu içeride geziyor, sağa sola çarpıyor, buralara değiyor, buralara kısa devre yaptığını düşünün. Hiç hoş bir durum değil. Wi-Fi anteni burada, anten çıkış noktası burada. Devreye bağlı bir şekilde herhangi bir sorun, sıkıntı şu an için görünmüyor. Ben şimdi bunun üzerine tam temas edecek şekilde, işlemci soğutucusuna tam temas edecek şekilde, şurada yeri de belli zaten. Bu çift taraflı bandı bende de var yenisi. Onunla yerine sabitleyeceğim. Şurada bakın bandın izi. Normalde şu şekilde, pardon, şöyle sabitlediğimde tam karşısı buraya denk geliyor ve cihaz çok düzgün bir şekilde çalışabilecek. Arkadaşlar içerideki tamiratı bitirdim şimdi. Ekranda da görünüyor. Sıcak silikon tabancasıyla o vida deliklerinin olduğu yerlere 4 noktaya silikon sıktım. Komplesine değil. Sonuçta bu termal macun değil. Komple kapatırsanız veya öyle genel sıva gibi yayarsanız ısı iletimini engeller. O sorun olur. Öyle yapmayacaksınız. 4 noktaya yaptım. Bir tane de akıllı vida attım. Noktalardan bir tanesine taş gibi oldu. Çok güzel bir şekilde ısı iletimi de sağlıyor ve sağlam bir şekilde. Şimdi cihazımızı en azından basit tamiratını tamamladık. Yazılıma geçiyoruz arkadaşlar. Yazılım sonrası şimdi kuruluma geçiyorum arkadaşlar.
Ayarlara bakmaya devam edelim. İnternet network, kablolu kablosuz internet ayarları burada. Display ekran ayarlarına bakalım. HDMI otomatik algılasın seçeneğindeyken ekran görüntü pikseli 720p olarak görünüyor. Bunu otomatikten kapatalım. Kendimiz yükseltmeye çalışalım. Bakalım ne kadara kadar çıkıyor. HDMI 480p 720, şu anda 720'ye 60 Hz algılamış. 4K, HDMI 4K var arkadaşlar. Onu seçiyorum. Evet, HDMI çıkışı 4K. Bu alttaki status barı buradan gizleyebiliyorsunuz. Ekran sizin televizyonunuzun dışına taşıyorsa veya küçük geldiyse buradan küçültüp büyütebiliyorsunuz. Ekran koruyucu ne var? Hiçbir zaman girmesin. 4 dakikada, 8 dakika, 12 dakikada ekran koruyucu devreye girsin. Avantajlı ayarlara bakalım. Miracast, yani ekran yansıtma, aynalama, telefondan, tabletten fark etmez. Kumanda kontrol aç kapa. HDMI jack her cihazda var. Switch, yani şunu kapatabiliriz. Televizyonunuzun kumandasıyla cihazı kullanmak ya da cihazın kumandasıyla televizyonu açmak, kapatmak, kullanmak için. Aplikasyonlar, uygulamalar sizin televizyonunuzun bu görüntüsünü dikey ya da yatay yapabilsin mi diyor burada. Ben izin vermek istemiyorum. Her zaman yatay dursun. Burada da zaten yatay olsun seçenekli. Ses HDMI'de sürekli açık kalsın veya ses dijital, optik dijital çıkışta 5+1, 7+1 ses sisteminde olsun gibi seçenekler var. Burası bu kadar.
Bir de ekran biraz taşıyor sanki.
Evet, sol tarafa taşıyor. Bunu küçültmemiz gerekir. Daha büyük ekrana göre ayarlanmış. 55 inçten dışarı taştı. Onu şimdi fark ettim ben de Ömer. Display, pozisyon. Ha, evet. 99.
Küçültebilirsin.
Nasıl?
Küçültebilirsin daha.
Nereden anlayacağız?
Siyah ekran geldiğinde duracaksın. Hala gelmediğine göre. Dur. Bak kenarlarda siyahlık oldu.
Evet, geldi.
87 gibi yetiyor mu?
Evet. Bakayım. Ama üste geldi sanki. Ne diyorsun?
O belki üstte şey olabilir.
88'de bırakıyorum.
Bakalım.
Ama çok büyükmüş şey. Değil mi?
Evet.
87 bayağı düştü. Ekranı büyük televizyonlara göre ayarlanmış. 4K'yı seçtiğimiz için bence orada büyük değişiklik oldu diye düşünüyorum.
Olabilir. Üstte de bar var mı? Varmış. O yüzden orada siyahlık var.
Evet. Altta üstte var. Ben şimdi videoyu durdurup kurulumları tamamlayacağım.